Başlıyoruz.
Rakip bağlandı.
Hi guys, we are going to play ball white heat Esat Savlu.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Konuşalım.
Kenken başkana, Kenken başkana buradan selamlar.
Hadi başlayalım. Bütün freestyler arkadaşlara. Evet, Esat Savlu. Abi oynasana.
Dur lan dur. Sesi biraz ayarlıyorum hata.
Soldaki benim bu arada.
Vay be, 90'a gol yedik. Oğlum çalıştığında mı geldin lan?
Yo, ilk defa. Okulda oynamıştım.
Aa, kendi kendine gol attı.
Shit.
Oo, o ne biçim vuruş.
Bunu ben yaptım.
Ateş. Batu.
Efendim?
Fireball diye atalım, ateş vuruşu. Tamam mı?
Fark etmez abi, onu sonra konuşuruz ya, oyna da.
Ateş vuruşu ne demek? İnternette yabancı bir şey yapalım.
Şu an sana avans veriyorum ha.
Ne avansı ya? Avans ne demekmiş? Nasıl kurtardım ama? Hadi bir at bakayım bir gol.
Bak bir dakika. Bir şey oldu, bir saniye.
Aa, korkmuşsun, oyundan kaçmışsın.
Yanlışlıkla oldu ya.
Öyle diyor.
Onu kapat da yeniden başlayalım. Hadi yeniden başlayalım.
Tamam başla.
Ha bir dakika.
Ben mi göndereyim, sen mi gönder? Gönderiyorum bak.
Bir dakika. Şu an ben gönderdim.
Tamam.
Şey, sesler kaydediyor mu şu an?
Kaydediyor ya ses.
Tamam hadi başlayalım.
Hadi.
İngilizce konuşalım biraz. Ben elimden geldiğince anlatacağım olayı.
Şey yaptı ya, hadi. İstek göndermedin. Gönderdin geri gitti.
Gönderdim şu an.
Tamam.
Evet. Hi guys. We are going to play ball white heat. Esat Savlu and Batu Akyol.
Konya King.
Konya King, evet. Hadi bakalım. Esat abi.
3, 2, 1 and switch. Oh shit, fata fata sha.
Esat, Esat abi maça hızlı başladı.
Oh, what's a goal?
Ya böyle çocukça oyunlar oynatıyorsun ya.
<clears throat> Ana senin kale küçüldü lan. Nasıl gol atacağız onu?
<laughs>
Ana ben ona da atarım. Minyatür kaleye de atarım.
Ama sana yaradı ha.
Evet.
Yok abi daha alışamadım ya.
Buradan Kenken'e selamlar.
Ken ken adamın dibi.
Erkan abi de evlenmiş. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun aynen. Erkan Yetim forever.
Forever adam. Şey, sonsuza kadar.
Esat abi çok çatışmalı gidiyor ha.
Hı? Başkan. Ankara'nın nasıl? <clears throat>
Ankara'da durumlar
Oo! O nasıl bir gol?
derler ya bir dakika. Şunu bir atayım da.
Baturocco coştu.
Rocco benim idolüm abi biliyorsun.
Baba bak sana ne işareti gönderdim, gördün mü?
Tamam.
Oh no! Dev adam oldu. Batu evet.
7-7.
Güzel lan, zevkli lan.
Hayır. Abi atma.
Oo! Ama bu gol güzeldi ha.
<laughs> Hadi bakalım kapat bunu.
Oğlum kimle yapıyorum lan?
Kapat bunu.